Agesoft eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü eğitim içeriğimiz rapor oluşturma. Dashboard ekranına giriş yaptıktan sonra raporlar menüsüne tıklıyorum. Daha sonra üst tarafta, sağ üst tarafta bulunan yeni rapor butonuna tıklıyorum. Burada örnek olarak rapor adı belirtiyorum. Burada sipariş raporları, ürün raporları, müşteri raporları, ziyaretçi raporları olarak raporlama listelemesi sağlayabiliyorsunuz. Ben burada sipariş raporlarını belirtiyorum. Oluştur dedim. Daha sonrasında özelleştir diyerek sütun ve metrik bu alanlardan belirtebiliriz. Net sipariş sayısı kendime göre düzenlemesini bu alandan yapabilirim. Yine aynı şekilde sütunlar kısmından yıl olarak sipariş saati, sipariş numarası kendime göre düzenlemesini sağlayabilirim. Yine aynı şekilde bu alanda sipariş tarihi, sipariş durumu, sipariş durumları burada kaydet dedikten sonra dışarı aktarma işlemi yapılabiliyor. Kaydet dedikten sonra raporlar ekranında bu düzenli bir şekilde bu alanda listelenmeye devam edecektir.